Süleyman Şah'ın evlatlarından çektiğiniz kadar hiç kimseden çek.
Ey toplanmış orduları bozguna uğratan Allah'ım! Dağılmış İslam alemi bir aydınlık, bir umut, bir kurtuluş bekler.
Bana verdiğin sadakat sözünü çiğnedin mi Osman? Cengiz Han'ın ruhu bende. Yasası bende. Osman.
Allah'tan başka hiç kimseye sadakatimizin olmadığını gördüm.
Bizim devrimiz başlamıştır.
Bizi bu kurtuluşa vesile eyle. Bizi bu yüce davanın sancaktarı eyle. O kutlu sancağın altında alemi İslam'ı bir kılmayı bize nasip eyle. Üstümüzde parıldayan bu güneş, yurdumuza doğacak aydınlığın habercisi olsun. Yalnız bugünü değil, önümüzdeki nice asırları aydınlatacak yepyeni bir günün başlangıcı olsun.
Kızı nasıl bir kudrettir?
Yalnız değilim. Allah'tan gayrı kudret bilmeyiz.